Bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kar zaman içinde çok şakacı çoban varmış. Öyle şakacıymış ki çoban köylünün canından belirlenmiş. Bir gün çobanın canı sıkılmış ve köylüye şaka yapmak istemiş. Kurt var, kurt var diye bağırmaya başlamış. Bunu duyan köylüler kazma, kürek adını ne geçtiyse alıp koşmaya başlamışlar. Bakmışlar ki çoban yeri yere düşüp katıla katıla gömmeye başlamış. Bunun, ondan sonra bugün de canı çok sıkılmış ve köylüye şaka yapmak istemiş. Kurt var, kurt var diye bağırmaya başlamış. Bunun can köylüler yine el, elinde bir şey olmayıp dış, dışarı koşmuşlar.
Hı.
Ondan sonra bugün gerçekten de kurt gelmiş.
Kurt gelmiş.
Ondan sonra kurt var, kurt var diye bağırmaya başlamış ve bunu duymayan hiç kimse gitmemiş. Şaka yaptığını anlamamışlar.
Çobanı kurt yemiş.
Çobanı kurt yemiş.
Hı hı.
Bundan en güzel verecekler.
Çobana
Çobanı kurt yemiş.
Bunda en
yalancıya verilecek en güzel ders.
Yalancı verecek en büyük dert dördü söylense.